Merhaba arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nın yeni bilet kampanyasını iki dakikada hızlıca inceleyelim. Önemli tarihler, önemli kurallar, boş laf yok. Şöyle ki, bu tür kampanyalarda genellikle üç zaman dilimi vardır. Birinci zaman dilimi, satış süresi, yani bileti ne zaman alabileceğiniz. İkinci zaman dilimi, seyahat süresi, yani indirimli fiyatla ne zaman uçabileceğiniz. Üçüncü zaman dilimi, kara günler, yani anlaşmayı kullanamayacağınız tarihler. Mesela tatiller, yoğun hafta sonları. Aşağıda linkini verdiğim Hürriyet Big Para haberine göre, bu kampanya belirli rotalarda sınırlı sayıda koltuk için indirimli fiyatlar sunuyor. Kesin satış ve seyahat tarihleri o makalede ve Türk Hava Yolları'nın resmi sayfasında var. Rezervasyon yapmadan önce mutlaka kontrol edin. Bilmeniz gereken önemli kurallar, hızlıca, rotalar belirli rotalar demek, her şehir çiftinin dahil olmadığı anlamına gelir. Eğer ilk tercihiniz satışta yoksa, yakındaki kalkış veya varış havalimanlarını deneyin. Kabin. Çoğu kampanya ekonomi sınıfına odaklıdır. Business sınıfı, belirtilmedikçe nadiren dahil edilir. Bilet sınıfı. Promosyonlu biletler, daha düşük rezervasyon sınıflarında yer alır. Harika fiyat, daha sıkı kurallar. Değişiklikler, genellikle izin verilmez veya ücret karşılığında izin verilir. İadeler, genellikle iade edilemez. Eğer iade edilebilir ise bir ceza ücreti bekleyin. Bagaj. Bazı promosyonlu biletler uluslararası uçuşlarda kayıtlı bagaj içerir. Diğerleri sadece el bagajıyla hafiftir. Her zaman bilet sınıfını kontrol edin. Miller, Miles and Smiles kazanacaksınız. Ancak promosyonlu sınıflar daha az mil kazandırabilir. Ekstralar, koltuk seçimi, ek bagaj, sigorta, isteğe bağlıdır ve toplam fiyatı artırabilir. Ödeme, kur çevrimi ve kart ücretleri son fiyatı değiştirebilir. T L ve kartınızın para biriminde karşılaştırın. Yer durumu, sınırlı sayıda koltuk gerçektir. Fiyatlar arama sırasında kaybolabilir. Eğer size uygunsa hemen alın. Akıllı rezervasyon ipuçları. Bir veya iki gün esnek olun. Hafta içi uçuşlar genellikle promosyonu açığa çıkarır. En düşük fiyatı bulmak için üç günlük takvim görünümünü kullanın. Hem web sitesini hem de mobil uygulamayı kontrol edin. Bazen biri daha fazla promosyonlu yer gösterir. Havalimanı kodlarını doğrulayın. İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen, fark eder. Ödeme yapmadan önce üç kez kontrol edin. Satış tarihleri, seyahat dönemi, rota uygunluğu, bagaj, değişiklik, iade kuralları. Sonra bilet kurallarınızın ve onayınızın ekran görüntüsünü alın. Link aşağıda. Fırsatı kaçırmayın ama küçük yazıları okumayı da unutmayın. İyi uçuşlar.